Selamünaleyküm herkese. Avokadolarımızı böyle tek tek sarıyoruz. Hepsi elimizden tek tek geçiyor. Önce pazar günü topluyoruz, tek tek geçiyor. Sonra pazartesi günü böyle tekrar elimizden geçiyor. Hepsini sarıyoruz. Böyle büyüklü küçüklü. İçinde 200 gramla 300 gram arası avokadolar aynı koliye giriyor. Bundan bilginiz olsun. 200 gramlık da oluyor aynı kolye, 300 gramda. Tek standart gramaj koymuyoruz. Bundan bilginiz olsun. Tek tek sarıyoruz. Yine içinden gözümüzden kaçanlar varsa ayırıyoruz. Ve hünnapları göstereyim. Hünnaplara 2-3 gündür durmadan inanılmaz soru soruyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Hünnaplar iri, küçük değil asla. İçleri dolu dolu. Hatta şöyle bir açmaya çalışayım. İçini açabiliyor muyum? Ona açamıyorum. Bıçağı olan var mı? Ha, açtım. İçlerine bir bakın. Teşekkür ettim. İçine bakın. Küçücük küçücük değil asla bizim bizden gelen hünnaplar böyle kocaman kocaman. Kaç tanesi oluyor bakın, aşağı yukarı bir avucu dolduruyor 5 tanesi. Burada bir taraftan işte kargolarımızı hazırladık. Ejderlerimizi paketliyoruz. Herkesin masasına koyuyoruz. Paketlemeler yapılıyor bir taraftan. Allah izin verirse bugün tüm kargoların çoğunu çıkardık.